Evet, şimdi geldik benzetim tablosuna. Benzetim tablosunu yapmak için zaten biz öncesinde rastsal sayılardan süreleri bulmuştuk. Gelişler arası süreleri üretmiştik hatırlarsanız. Aynı şekilde rastsal sayılardan servis sürelerini de üretmiştik. Bir önceki videonun en son kısmında buraya kadar gelmiştik. Şimdi bunları bulduk. Servis süresini de bulduk. Yani bakım süresini. Bakım süresi demek servis süresi demek. Aynı şey. Servis süresini kullanacağım bundan sonra her zaman. Şimdi servis süreleri ve gelişler arası süreleri olduğu gibi aktaralım tabloya. Bakın boşluk 8, 6, 1, 8 mesela. Gelişler arası süre. Boşluk 8, 6, 1, 8. Bakın olduğu gibi buradaki 20 tane veriyi, bizi 20'de durduran ne oldu? Çünkü soruda 20 tanesini simüle ediniz dediği için 20 tane yapıyoruz. Bunların tamamını, bakın gelişler arası süreleri ürettik ya, tabloya ekliyorum. Yani şu kısım olduğu gibi. Araç numaralarını zaten biliyorum. 1'den 20'ye kadar. Sonra bir de servis süreleri üretmiştik. 4, 1, 4, 3, 2 diye başlıyor. Bakın 4, 1, 4, 3, 2 diye başlıyor. Bunu da bu şekilde olduğu gibi ekledim. Yani bu mor kısımlar zaten siyahla da yazmış. Siyahla yazılan kısımlar bizim bildiğimiz şeyler bu benzetim tablosunda. Önceki videolarda bunların, bu siyah kısımların nasıl bulunduğu zaten anlatıldı bir önceki videoda. Şimdi bu kırmızı kısımları nasıl yapacağımız bu videonun konusu aslında. Şimdi ben buna başlamadan önce benzetim tablosunun mantığına önce bir kısa bir zaman kavramından bahsetmek istiyorum. Zaman kavramı iki şekilde kullanılabiliyor. Bir nokta zaman, bir de süreç olarak. Yani demek istediğim şu. Saat 2'de buluşalım dediğinizde birine belli bir aralıktan bahsetmiyorsunuz. Tam bir nokta zaman oluyor. Saat 2 ya da saat 2.30'da buluşalım. Saat 1.45'te buluşalım dediğinizde tam bir nokta belirliyorsunuz. Ama süreç dediğiniz zaman, yani mesela 3 saat sonra buluşalım. Bu sefer tam nokta mı oluyor 3 saat? Hayır. 3 saat bir boşluk oluyor. Süreç oluyor. O yüzden bu süreç anlamındaki bir zamandır. Yani nokta ve süreç açısından değerlendirirsek eğer, gelişler arası süre bir süreçtir. Geliş zamanı ise noktadır.
Servis süresi yani süreçtir. Servise başlama zamanı noktadır. Aracın kuyrukta bekleme süresi süreçtir. Servisin tamamlanma zamanı tam bir zamanda biter, noktadır. Aracın sistemde harcadığı süre süreçtir. Sunucunun en boş kalma süresi, yani sunucunun en değil ya, sunucunun boş kalma süresi süreçtir. Dolayısıyla baktığımızda bu şekilde. Bu anlamayı kolaylaştırır diye düşünüyorum. Şimdi gelişler arası süreyi zaten bize verdi. Servis süresini de bize zaten verdi. Bundan sonra bu kırmızı kısımları yapmaya başlayalım. Şimdi birinci araç için, ondan önce bir araç olmadığı için zaten burası boşluktu. Önceki araçlar arasında ne kadar dakika var bilmediğimiz için boşluk oldu. Bizim tablomuzdan otomatik bu şekilde geldi. Aynen aktardık zaten. Şimdi gelişler arası süre yok zaten. Geliş zamanı sıfırıncı zamandan başladık. Yani sonuçta saat 2'de bu işe başlıyorlar diye bir şey demediği için sıfırıncı dakika başladı diyeceğiz. Sıfırıncı dakika başladı. Servis süresi 4 dakika. Çünkü bu bize verildi. Direkt aktardık yukarıdan 4'ü. Siyah kısımlar bize verildi. Servise başlama zamanı nedir o zaman? Sıfırdır. Aracın kuyrukta bekleme süresi nedir? Kuyrukta beklemez, ondan önce bir araç gelmedi. Sıfırdır. Servis tamamlanma zamanı nedir? Servis süresi 4 dakika olduğuna göre geliş zamanı artı servis süresi dersek tamamlanma zamanını buluruz. Yani 4. dakika tamamlanır. Aracın sistemde harcadığı süre nedir? Aracın servis süresi artı aracın kuyrukta bekleme süresidir. Yani 4 dakikadır. Sunucunun boş kalma süresi nedir? Sıfırdır zaten. Sunucu hiç boş kalmadı. Hemen başladık. Gidiyor şu an. Sistem akıyor. Şimdi ikinci araç ne zaman gelmiş? 8. dakikada gelmiş. Doğru mu? Çünkü geliş zamanı nasıl oluyor? Hep eklenerek. Bakın. 0'a 8 ekledin 8. 8'e 6 ekledin 14. 14'e 1 ekledin 15. 15'e 8 ekledin 23. 23'e 3 ekledin 26. 26'ya 8 ekledin 34. Bakın. Yani bu aslında bunun bir nevi bir birikimli hali yani. Küçük f ise bu büyük F olmuş oluyor bir nevi. Geliş zamanları çünkü hep ekleniyor ya. O yüzden Bu şekilde ilerlemiş oluyor aslında. Şimdi baktığınızda 14, pardon 8. 8. dakika gelmiş ikinci araç. Peki birinci araç servisi ne zaman tamamlamış? Burası bakın kilit noktadır. Bu kısım. Ne zaman tamamlamış? 4. dakika. 4. dakika birinci araç işini bitirmiş. Ancak ikinci araç 8. dakika gelmiş. O zaman 4 dakika boyunca boş boş sunucu bekledi. Değil mi? Bunu direkt buraya yazabiliriz. Çünkü 4. dakika birinci aracın işi bitti. 8. dakikaya bu 5. 6. 7. 8. dakikalarda 4 dakika boyunca sunucu boş kaldı. 8. dakika ikinci araç ancak geldiği zaman işte o zaman servise başlanabildi. İkinci aracın servisine başlanabildi. Dolayısıyla 8. dakikada servise başlandı. Peki servis süremiz bizim neydi? Otomatik verilen bir bilgi, siyahlar. 1 dakika. 1 dakika verildi bize. O zaman servis ne zaman tamamlanır? Başlama süresi artı stop servis süresi, başlama zamanı artı servis süresi nedir? 9. 9 olmuş oldu. Araç sistemde ne kadar vakit harcadı? 1 dakika harcadı. Çünkü servis 1 dakika sürdü. O yüzden araç 1 dakika harcamış oldu. Araç kuyrukta bekledi mi? Hayır. Tam tersine sunucuyu aracı 4 dakika boyunca bekledi. Zaten ya sunucu bekler ya da araç bekler. Yani ya araç kuyrukta bekler ya da sunucu aracı bekler. Yani ya bu taraf sıfır olur ya bu taraf ya da her iki taraf sıfır olur. Ama iki tarafında sıfırdan büyük değer alma ihtimali yok. Yani hem burası hem de burasının sıfırdan büyük aynı anda değer alma ihtimali yok. Çünkü ya araç kuyrukta bekleyecek ya da sunucu aracı bekleyecek. Dolayısıyla 14. dakikada gelecek 3. araç. Bunu biliyoruz. Direkt bu birikimlilikten geliyordu. 14. dakika. Peki ikinci araç işini ne zaman bitirdi? Bakın buraya hep kilit nokta. 9. dakikada bitirdi. O zaman 9. dakikada ikinci araç işini bitirse bile biz 9. dakikada servise başlayabilir miyiz? Hayır. 9. dakikada bitirdi diye 9. dakika servise başlayamayız. Çünkü aracın 14. dakika gelmesi söz konusu. Üçüncü araç 14. dakika geliyor. O yüzden servise başlama zamanı 14. dakikadır.
O zaman 9. dakikadan 14. dakikaya kadar 5 dakika boyunca, yani 14 eksi 9'dan 5 dakika boyunca sistem boş kalmış olur. Dolayısıyla bırak aracın kuyrukta beklemesini, sistem aracı beklemiş 5 dakika boyunca. Sistem boş kalmış. Aracı beklemiş bir nevi yani. Dolayısıyla servisi tamamlama süresi zaten neydi kural olarak? Servise başlama zamanı artı servis süresi, yani 14 artı 4'ten 18 gelmiş oluyor. Servisin tamamlanması. Araç sistemde ne kadar harcadığı ya da nasıl bakıyorduk? Aracın servis zamanı, servis süresiyle kuyrukta bekleme zamanını topladığınızda toplam sistemde harcadığı süreyi bulmuş oluyorsunuz. 4 artı 0'dan 4'ü bulmuş olursunuz. Yine devam edersek, üçüncü araç işini ne zaman bitirdi? Servisini ne zaman tamamladı? 18. dakikada tamamladı. Tam bir nokta. 18. dakikada tamamladı. Peki dördüncü araç ne zaman geldi? 15. dakikada geldi. O zaman 15. dakikada geldin de dördüncü araç. Üçüncü aracın içi 18. dakikada bitiyor. Sen biraz erken geldin. Ne kadar erken geldin? 18 eksi 15. 3 dakika erken geldin. O yüzden araç 3 dakika kuyrukta bekledi diyebiliriz. Hemen buraya 3'ü yazdım. 3 dakika boyunca bekledi. O zaman servise başlama zamanı bu sefer aracın geldiği zaman olan 15 olmadı. Bakın bu sefer 15. dakikada geldin de boşa geldin. Çünkü senden önceki aracın işi 18. dakikada bittiği için servisine 18. dakikada başlanır diye 18 yazdık buraya ve 3 dakikada aracın beklemiş olduğunu buraya belirttik 3 diye. Zaten araç kuyrukta bekliyorsa sistem aracı beklemez mantıken zaten. 0 olur burası. Dolayısıyla servis tamamlanma süresi dediğimiz şey neydi? Servisin tamamlanması. Servise başlama zamanı artı servis süresiydi. Yani 18 artı 3'ten 21'i bulmuş oluyoruz. Peki aracın sistemde harcadığı süre nedir? Yani araç sistemde ne kadar vakit harcıyor? Aracın kuyrukta beklediği zaman 3 ve servis süresi 3'ü toplarsak 6 sonucuna varmış oluruz.
Bu şekilde devam edersek mesela servisin tamamlanma süresi 21. Ancak bu ne zaman geldi? 23. dakikada geldi diğer araç. Bakın bu 21'de bitirdi işini, bu 23. dakikada geldi. O zaman 2 dakika boyunca ne oluyor? Sistem boş kalıyor. Sistem 2 dakika boyunca aracı bekliyor. Bunu bir kere buraya not aldınız, değil mi? 2 dakika boyunca sistem bekliyorsa araç kuyrukta beklemeyi bırak, 2 dakika bekletmiş sistemi. O yüzden 0 burası. Dolayısıyla servise ne zaman başlayacağız? Bu 21'de bitti diye 21'de başlamayacağız. Ne zaman geldiyse o zaman başlamış olacak. Çünkü yüksek bir sayı 21'den. 23. dakikada başlamış olacağız servisimize. Servise başlama zamanına servis süresini eklersek de 23 artı 2 servisin bittiği saati buluruz. 25. dakikada biter. Dolayısıyla aracın sistemde harcadığı süreyi bize sorarsa bu araç geç gelip direkt servise girdiği için, kuyrukta beklemediği için, kuyruk süresi 0 olduğu için, yani kuyrukla servis süresini toplayınca zaten 0 artı 2, 2'yi bulmuş oluyorsunuz. Bunu da yazabilirsiniz. Yani bu şekilde ilerleyerek soruyu çözebilirsiniz. Bu anlattığım için aslında uzun sürüyor. Yoksa mantığını anladığınız zaman bunu hıphızlı bir şekilde yazabilmeniz mümkündür. Sadece mantığını bir kere anlamış olmanız yeterlidir. Bunun bir de performans ölçümleri kısmı var. Mesela ortalama kuyrukta bekleme süresi nasıl bulunur? Araçların kuyrukta geçirdiği toplam süre bölü toplam araç sayısıyla bulunur. Yani araçlar kuyrukta geçirdiği toplam süre nedir? Bakın tek tek kuyruktaki değerleri toplarsanız şurada 3 var, işte şurada 2 var, burada 4 var falan. Bunları tek tek topladınız. 56'yı buldunuz. 56'yı 20'ye bölerseniz toplam araç sayısına ortalama 2.8 dakikaymış mesela bekleme süresi. İşte bekleme olasılığı, yani buraya giden bir araç yüzde kaç ihtimalle bekler diye mesela düşündünüz. Çok bekler miyim oraya gidersem diye düşündünüz. O zaman ne olacak? Kuyrukta bekleyen müşteri sayısı bölü toplam müşteri sayısı olacak. Bu kuyrukta bekleme zamanlarında sıfır olmayan değerlere baktığımızda işte 3 var, 2 var. Bunları sayın. Kaç tane sıfır olmayan değer var? İşte böyle saydınız 13. 13 bölü toplam araç 20 olduğu için 20 yazdınız. 13 bölü 20'den sonucu buldunuz. Sunucunun boş kalma olasılığı da nedir diye bakarsak, sunucunun toplam boş kalma süresi Nedir? Bakın buradan gelmiş. Değil mi? 18. Burada sayfa numarasıyla iç içe girdiği için tam okunmuyor olabilir ama 18. Sunucunun toplam boş kalma süresi. Ve benzetimin toplam çalışma süresine böleceğiz bunu. Yani bütün bu sistem ne kadar çalıştı? Bunun cevabı herhangi bir toplamda saklı değildir. Bunun cevabı en son aracın muayenesini, yani servisini bitirdiği zamandır. Servisini tamamladığı zamandır. O da 86'dır. En son araç 86. dakikada işini bitirdiğine göre bu benzetim 86 dakika aslında çalışmış oluyor. Dolayısıyla 86 sayısını buradan bulmuş oluruz ve bu şekilde sonuca ulaşırız. Sunucunun meşgul kalma olasılığı nasıl bulunur? Boş kalma olasılığıyla meşgul kalma olasılığımın toplamı 1 olacağından dolayı 1 eksi boş kalma olasılığı diyebiliriz. Çünkü sunucu ya boştur ya meşguldür ve bütün olasılıkların toplamı 1 olacağından bu işlemle sonucu buluruz. Ortalama servis süresi de toplam servis süresi bölü toplam araç sayısından bulunuyor. Yani toplam servis süresi, bakın burası, bunları topladınız, 68'i buldunuz bu şekilde ve toplam araç sayısını bulduğunuzda işte ortalama servis süresini bulmuş oldunuz mesela. Yani bunlar performans ölçümleri şeklinde kriterler. Bakıyorsunuz, buradan yorumlar yapıyorsunuz. Bununla alakalı bir örnek çözmek isterseniz en sonda şöyle bir örnek var. Bunu çözebilirsiniz. Burada değerleri doldurarak çözebilirsiniz. Bir örnek olarak en sondaki slide zaten.